Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Treasure'ın Everyday şarkısını izliyoruz. Ee, birinci yıl dönümünün sonuna özel yapmışlar. Ee, Treasure Maker'lara buradan selam olsun. İleride de çok güzel bir grup olacak abi. İleride baya baya bir popüler bir grup olacak. Kendileri belli zaten. Yaptıkları paylaşımlar olsun, ne bileyim. Baya bir etkinlikleri, etkileşimleri falan olsun. Adamlar bir yıl içerisinde abi dört buçuk milyon abone yaklaştılar neredeyse direkt YouTube'da falan. Twitter'da falan da bayağı bir zaten etki, etkileşimi falan bayağı yüksek bir e, grup. Ben bütün şarkılarını çok seviyorum. Bir, bir tane de şarkısını falan izlemedik galiba, performans videosu. Gaç'ta falan bir şeydi sanırım. Onunla izleriz diye düşünüyorum ileride çünkü çok güzeller. Bayağı iyi işte, işlerini falan iyi yapıyorlar ve çok çalışkan insanlar. Çalışkan insanı kimse sevmez ki, yetenek oluyorsa bir de bilhassa. Geçelim izleyelim. Tekrar birinci yılınız kutlu olsun abi. Treasure Maker'lara özellikle. Geçelim izleyelim. Let's go. Uf, görseller. Görselleri var ya, çok feci çocukların ya.
나 요즘 바빠 라며 담담만 했던 나였던 거야. 맘이 갑갑해서 조금 답답해서 담담한 척했지만 숨겼던 거야.
<laughs>
얼마나 보고팠는지 너는 모를 말은 안
Mayito muydu lan bunun ismi? Ses çok... Ses rengi çok güzeldi falsetesi.
싶어서 말도 안 돼 내가 왜 같지 않아 mayday.
Uf, bankadım geldi.
밖을 걸어볼까 하다 네 생각이 나. 너도 같은 생각일까 하면 또 잠이 안 와. 미안한 마음이 또 앞서니까 yeah. 기운이 없고 힘이 풀릴 때 밥을 먹어도 배가 고플 때 너가 없을 때 난 그래.
<laughs> Karnın var senin ha?
There's no other reason. 불이 꺼지고 막이 내릴 때 집에 가서 잠을 청할 때 익숙해진 외로움과 잠을 청할 때
Bu ne oğlum? Ben bu çocuğu görmüşüm de. Saçları falan o kadar güzelliğin <laughs> geldi ki. Reis. Wow ya.
익숙해진 외로움과 나의 하루를 위로해줄래. 내 품에 기대
Beat süper girdi.
있는 일로 없던 일로 그렇게 늘 찾아갈게.
Can yok reis geldi.
위로해줄래.
Nasıl bakıyor? <laughs> Treasure Maker'lar şu an yerde abi.
어떤 일로
Size söyleyeyim mi? Tam böyle birinci, birinci yılın sonunda yani kutlanacak en güzel video, videolardan bir tanesi paylaşmışlar. Böyle bildiğiniz hani fanlarına karşı bir şey söylüyorlarmış gibi anlattıkları için bayağı bir güzel etkileşimde falan bulmuşlar. Güzel bir şey abi bence bu.
내일도 난 찾아갈게.
Çok içten duruyorlar yani.
Every day.
Önceden söylemiştim ben zaten çok sempatik gruplar diye.
여자는 아직 덜 익숙해.
Çok öyleler yani. Bayağı iyiler abi.
서투고 낯설기만 한데 용기를 낼게 너에게. Could you be the one, my one and only love? 어두워서 내 삶에 의미를 준 너를 원해.
Çocuk çok yakışıklıydı ya.
어디에 뭐를 하려던 서로 사랑할 수밖에. 어떤 말들로도 부족했어. I 그렇게 너를 안아줄 거야.
Japon bayağı iyi ya.
걱정 말고 wait for me. 기운이 없고 힘이 풀릴 때, 밥을 먹어도 배가 고플 때, 너가 없을 때 난 그래.
<laughs> Herkesin karnı aç reis.
There's no other reason. 불이 그래. There's no other reason. 불이 꺼지고 막이 내릴 때, 집에 가서 잠을 청할 때, 익숙해진 외로움과 나의 하루.
<laughs> Soldaki reis nasıl bakıyor?
너의 하루는 어떤지, 외롭지는 않은지 나는 궁금해.
Oha.
매일 생각 수많은 고민과 할 말은 많지만 yeah.
Ses rengi çok farklıymış çocuğun. Çok kalın geldi ses.
조심스레 다가갈게.
Ama öpücüğü de aldık.
서로 지치지 않게 우리 약속해.
Uuu. <laughs> Güzel.
잊지 않기로 해. 쉽진 않겠지만 oh, 위로해줄래. 내 꿈에
Uf, şuradaki bit var ya, mükemmel.
힘든 일도 어떤 일로 그렇게 내일도 날 찾아갈게. 위로해줄래. 내 꿈에 기대. 힘든 일도 어떤 일로 그렇게 내일도 날 찾아갈게. Every day.
Oğlum buraya baya baya uğraşmışlar ha. Kendileri yaptıkları gözüküyor mu? Tekrar bir bakacağım da baştan aşağı bir. Yok ya. Birileri yanmıştı. Bunlar üstünden geçmişler de. Kendileri mi yaptı lan acaba hepsini? Tam göstermiyorlar ama. Treasure Maker benim son zamanlarda izlediğim gruplar arasında böyle dediğim gibi hani etkileşim ve fanlarına en yakın olmaya çalışan ve en yakın olan gruplardan bir tanesi. Şarkıları çok güzel, sesleri çok güzel, yetenekleri zaten muazzam. Hepsini falan böyle dans yetenekleri falan olsun bayağı iyiler. Umarım abi devamlarının gelir. Umarım daha iyi yerlere gelirler. Ya tekrar dediğim gibi birinci yılınız kutlu olsun abi Treasure Maker'lar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi konusunda beğenmeyi unutmayın. Bay bay.